Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk.
Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir Aksaray sabahından hepinize günaydın. Biz yine iki kafadar arabadayız. Biz nereye gidiyoruz değerli dostlar, tahmin edin.
Evet arkadaşlar, saat sekize doğru geliyor. Biz Aksaray'a doğru gidiyoruz.
Evet değerli dostlar, Hasan'la biz hayvancılığı denedik. Ondan zevk aldık. Koyunculuğu denedik, ondan da zevk aldık. Düğün, dernek, şimdi sıra. Biliyorsunuz benim mesleğim şöminecilik. İş bizi buluyor ya, iş bizi seviyor.
Değil mi?
Bir yerden üç tane şömine işi geldi. Hasan gidelim enişte beraber yapalım dedi. Çıktık yollara, biz bugün şömine yapmaya gidiyoruz. Aksaray'ın Topakkaya köyüne.
Malzemeleri de arkaya koyduk arkadaşlar. Hiltemiz olsun, şeyimiz olsun.
Hasan anca beraber kanca beraber dedi.
Bugün
Yalnız yok dedi.
evet. Nail Usta inşallah bu işi halledersek bundan sonra Aksaray'da böyle yakın illerde mont evet montajı halledeceğiz.
Boşluğumuz oldu mu gideriz. İnşallah.
<laughs> Onun için çıktık arkadaşlar.
Durum.
Yavaş yavaş Aksaray'a doğru gidiyoruz. İşin başında görüşürüz inşallah.
Aynen. Durmak yok, yola devam. İş olsun.
Aynen dostlar.
Ekmek eskiden aslanın ağzındaydı. Şimdi midesine girdi. O yüzden bizde iş seçme yok. Çalışmayı seviyoruz. Çalışmaya devam diyoruz.
Yani sıkıntı yok arkadaşlar.
Aynen.
Görüşürüz bakalım birazdan. Evet değerli dostlar, şöyle geldik Aksaray'a. Malzemeleri indiriyorum şimdi. Ondan sonra evler buralar arkadaşlar. Şu üç tane eve şömine takacağız. Kabloyu falan çektim, suyu doldurdum. Nail Usta'yla birazdan işe başlıyoruz. Kalekim karacağız. Ardından Nail Usta yapıştıracak. Ben de ona yardım edeceğim. Evet değerli dostlar, şu birinci inşaatımızdan başladık şimdi Nail Usta'yla. Ben şu gaz betonlarını götürüyorum. Ondan sonra Nail Baba da örmeye başladı. Bundan üçer dörder götürüyorum. Yavaş yavaş yapacağız. Yeri de size göstereceğim birazdan, şömineler falan. Bugün de böyle bir iş yapıyoruz arkadaşlar. Burada da güzel evler yapılıyor, görüyorsunuz. Burası on numara beş yıldız. Topakkaya arkadaşlar burası. Bilmeyenler bilsin. Değerli dostlar, şöyle malzemeleri yapmaya başladık. Şuraya yutok var, şuraya getir. Yutok muydu baba bu taşın adı?
Aynen lütfen.
Bu. Yutok mu? Gaz betonu mu? Neyse arkadaşlar. Yeni yeni.
Biraz sonra şöminemizi yapacağız değerli dostlar.
Nail Usta'yı görüyorsunuz. İşinin başına geçti İzmir.
Aynen.
İzmir'de meslek, meslek böyle olur işte.
Bir yıldır
Hani mesleğim var dediğiniz böyle mesleği icat ediyor adam. Şu anda geri İzmir'deki mesleğini gösteriyor. Koyda bakmayın öyle yapmadığını. Ama bundan sonra Aksaray, Nevşehir, Konya, Niğde, nerede şeyiniz varsa
devam ki.
Ne varsa biz varız.
Şömine. Orada biz varız.
Aynen.
Sezon bittikten sonra aramanız yeterli arkadaşlar. Mobil sahneyi şeye çevireceğiz.
Zaten bu işler kışın oluyor.
Evet.
Bundan sonra biz piyasadayız Allah'ın izniyle.
Aynen. Varsa işiniz bir telefon kadar yakınız arkadaşlar. Şömineniz yapılır. Şunlar da parçalar arkadaşlar. Bunları da buraya koyduk şöyle. Şimdi içinin kazanını alıp vereceğiz. O biraz ağırmış. Bunlarla beraber yüz otuz kilo geliyormuş Nail Usta diyor.
Bunu da getir buraya indirecek Hasan Usta. İzolasyonu yapacağız.
Evet. Şimdi arkadaşlar parçalarını almaya gitti öbür taraftan. Ne parçası usta onu getireceğim?
Borusuyla paroklar depodaymış. Anahtar yokmuş, anahtar almaya gitti.
Evet, anahtar yokmuş. Burayı yaptığımız arkadaş arkadaşlar bizim köylü böyle müteahhitlik, şeyli, mimarlık şeysi var. Çizim mizim bir şeyler yapıyor.
Evet.
Burayı da anahtar teslimi almış. Şöyle yapmışlar güzelce. Son bitim aşamasına doğru geliyor buralar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan keserek Nail Usta yapıştırıyor. Evet değerli dostlar, şöyle Nail Usta buranın duvarını ördü. Ca- bunun camı var arkadaşlar. Onlar sarmışlar bir şeyi. Onlar sonra da kalacak. Daha fayans falan var. Onlar da kalacak. Şöyle üstünde kapağını kapattı. Buranın line'ın duruşunun aynısı yani. Bunu kaçırmışmış. Bunu da biz açmadık. Öyle taktı Nail Usta. Üstünde şöyle güzelce ördü. Şöyle de arkadaşlar fayans olacak. Dışına yapıştırılacak. Yani böyle kötü görüntü kalmayacak. Çok güzel olacak. Şöyle görüyorsunuz fayansta. Durum böyle arkadaşlar. Üç evde böyle olacak. Şimdi ikinci eve geçtik arkadaşlar. İkinci evi yapıyoruz. Boruyu da şöyle kestik. Borusu da bu. Sıcaklık şeylik. Dumanı şeysi buradan çıkacak işte arka tarafından. Bakın arkadaşlar size şöminenin arka şeysini de göstereyim. Şu bölüm oranın çıkma yeri, yani buradan çıkıyor. <coughs> Birinci şey tamam yani ikinciye geçtik arkadaşlar. Bugün nasip olursa üçünü de bitireceğiz. Birini de yakıp deneyip gideceğiz. Şimdi ikinci eve geliyoruz. İkinci evi de görüyorsunuz. Şöyle. Kolay gelsin ustam.
Sağ ol çırak.
<laughs>
Evet değerli dostlar. Biz ikinciyi de bitirmek üzereyiz.
İçini görüyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle oluyor. Şöyle.
Merkez açacağız şimdi buradan bir tane.
Evet. İçinden gidiyor. Şimdi burada oran gibi örülecek. Değerli dostlar. Şimdi üçüncü odamıza geçtik. Görüyorsunuz. Üçüncü odanın içi öyle boş. Kenarından Nail Usta ek parça çıkarıyor. Şu sağ taraftakini görüyorsunuz şu bölümü. Ondan sonra Ben de şu gaz betondan getiriyorum. Nail Usta çekiyor. Şimdi ikinci evi bitirdik. Orayı boşalttık.
Üçüncüye geçtik.
Üçüncü eve geçtik. Bu son evimiz arkadaşlar.
Sıkı çalışıyoruz diye dostlar. Bugün yaptığımız yeri beğeniriz.
Arkadaşlar bitirelim gidelim bir şey yapmadık. Yani bugün yarın bir daha uğramayalım, gelmeyelim diye. Bugünden bitireceğiz inşallah. Ondan sonra
İnşallah, inşallah.
temennimiz o. Saat daha iyi şu anda bitirilecek durumda.
Kazanı koydum çok bitiyor ya.
Kazan bu kısmı öbür odadan bulduk yine abi işte. <laughs> Ben parçalarını getiriyorum, içinin parçalarını.
Eee? Ondan sonra
Sonra da kazanı getireyim. Kazan biraz ağır arkadaşlar. yetmiş seksen kilo var ama yol yürüdükçe yüze yüz on kilo doğru çıkıyor yol yürüdükçe.
İçini boşaltmazsan yüz otuz kilo falan o kazan.
E içini boşaltmanca yüz otuzmuş. İçini boşaltıyor, yetmiş seksen kalıyor. Durum öyle arkadaşlar. Buraların aslında fayans da olmuştan sonra olsa daha güzel göz, görüntü olur değil mi Nail Usta?
Aynen bitmiş olsa.
He, şu fayanslar bir yapılsa çok güzel olur.
Yalnız kaba yapıyor sadece.
Biz kabasını yapıyor, fayansını başka arkadaş yapacak. O zaman ben gidip arkadaşlar kazanı getireyim, bunun kazanı da koyalım.
Sıkıştırma kendini, yorma kendini, lazımsın daha bana.
Öyle mi?
Tabii bundan sonra şöyle işlerine hayır yok.
Vay kardeşim benim. Arkadaşlar kesinlikle bizden fiyat almadan şöminenizi yaptırmayın. <laughs>
Parçayı yaptım benim bir parçayı. Heyecanlandırma beni Hasan.
Nail Usta ve Hasan kardeşler. Evet değerli dostlar, üçüncü şömineyi de şöyle bitirdik, güzelce oldu.
Aynen.
Üstün şeysinde taktık. Şu aşağıdan hava alıyormuş arkadaşlar bu. Üst taraftan da sıcaklığı veriyormuş. İçine attığın sıcaklığı buradan veriyormuş. Böyle bir sistem, üstüne de fayans yapılacak zor ama fayans sonra yapılacağı için orayı göstermeyeceğiz. Videomuzun devamında görüşmek dileğiyle dostlar. Evet değerli dostlar, gitmeden önce bir de yakalım dedik. Dur bakalım şimdi Nail Baba yakacak. Ondan sonra şu onları açacak mı Nail Usta, poşetten mi duracak mı?
Ha onları açalım dedim iyi fikir. Alt önemli değil de üst.
Değil mi?
Sen bu işi öğrenmişsin bak ha.
Değil mi? Çalışıyor ya ya Nail Usta'nın yanında ya.
Işık gözüküyor mu abi?
Bacak gittiğin zaman açık. Böyle çektiğin zaman bacak kapalı.
Kapalı. Tamam.
Böyle gittiğin zaman açık. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım Nail Usta.
Bilmiyorum bu işi de ben yaptıysam yanar.
Şimdi şömineyi yakıyor arkadaşlar. Koyun çayı çorbayı da süreliyor içeri. <laughs> Karşısında.
Boru ne kadar ısınırsa o kadar iyi çeker bacak.
İyi gözüküyor ama değil mi? Tutun.
Ya tutuşmadı iki tane.
He, iyi tutsa daha şey olur.
Oo, bak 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 bak.
Nar Usta sen bu işi biliyorsun var ya. Halle baş, acıma gevlet. <laughs>
Bacakla camı sallıyor, görüyor musun?
Ha?
Bacağın vakumlu da camı sallıyor. Gördün mü? Dediğim duman buydu bak.
He.
Bunu yakacaksın. Evin içinde camı peceyi açacaksın. Odunu da içine açacaksın. Güzel güzel yanacak. Bu kapağı da böyle yanarken açtığında yavaş yavaş. Yoksa içerideki pisliği komple dışarı çekersin.
Evet. Buranın talimatlarını da alalım da.
Görüyorsun.
Şimdi anlatacağım ki çekin. Nasıl Hasan Usta?
On numara beş yıldız var.
Ama duman çıkıyor merkezde.
O kadar olur ya. Bak hele ateşe nazlanıyor. Odun olsa öyle olmaz herhalde.
Yok yok, içindeki borunun yağı yanıyor.
Değil mi?
Attığımız boru yağıyla sarılıyor makinede.
He.
Hı.
Makine var bir tane böyle yağ damlıyor. O sürekli yağıyla sarıyor onu.
Hı.
Nasıl Hasan Usta?
On numaraymış ya. Ben yapacak ya.
Yapıyor mu seni eve? He?
Yapacak mı? <laughs>
Hani yapmıyordun ya.
İyi oldu ya. İyi koktu ama bak hele.
Yağ kokuyor. Bunu atacak işte.
Şimdi ikinci, üçüncü yanmaya da atar mı böyle?
Atar. Dediğim gibi sen e, ev bitmeye yakın. Böyle yap. Yavaş yavaş ama böyle benim yaptığım gibi değil.
Evet.
Sakin sakin. Ondan sonra içindeki duman bitti mi tamam demektir zaten. Bu da son olsun, bunu atayım da. Bunu kapattım yavaşla. Böyle hafif çekersin tutuşturma anında.
Hı.
Evet.
Hava daha çok girer oradan, daha çok çabuk tutuşur.
Ha, onu kapattın zaten, onu açınca nasıl tuttu? Bak böyle biraz da say.
Tuttuktan sonra zaten onu kapatacaksın, yavaş yavaş yanacak. Ama çok güzel çekiyor bacakları. Hiç sıkıntı yok. Durgun havada.
Evet.
Kışın daha iyi çeker değil mi?
Şuraya oturacaksın önüne. Çayı da alacaksın eline Hasan.
Oo.
Evet.
Kışın dışarıda kar yağacak.
İyi olur ya.
Muhammed güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Sen de mal sahibine dersin artık güle güle kullan diye.
Evet.
Evet.
Güzel oldu.
Eline koluna sağlık Nail abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet değerli dostlar. Arabayı park ettik şimdi.
Aynen.
Şömine işi tamam. Koya gitmeden Nail Usta'm gel bir de kardeşim karnımızı doyuralım dedik.
Öyle gidelim.
Çıktık. Aksaray'a geldik. Ezan da okunuyor. Azarla ilallah Muhammed Resulullah.
Yemeği hak ettik ama iyi çalıştık bugün.
Aksaray'ı göstereyim arkadaşlar size. Aynı. Şimdi güzel bir Adana yiyecek değil mi usta?
Aynen Adana yiyecek gidecek inşallah.
Of. Önce çorba içelim mi?
İçelim lan.
İçelim baba. Dostlarım arkadaşlar yine bizim yere doğru gidiyor.
Mekan belli.
Bura iyi oluyor ya, Adana'sı falan güzel. Şöyle millet yavaş yavaş evine barkına gidiyor. Çalışan işinden evine dönüyor. Çoğu koyuna gidiyor diye hesabı. Dayımla domatesleri götürüyor. Biri muz satıyor, erik satıyor. Herkes ekmeğinin peşinde arkadaşlar. Biz de ekmeğimizin peşindeyiz.
Ekmeğimizi kazandık.
Ekmeği kazandık, ekmeği yiyecek değil mi Usta şimdi?
Aynen.
<laughs> Evet değerli dostlar, burada park yeri bulamadık, ta şu tarafa koyduk arabaları, arabayı.
Arabaları.
Arabalar sanki çok gibi de. Arkadaşlar gündüz burada her zaman yanıyorduk. Bugün iyi. Serin. Şöyle. Aksaray'da akşamda ayrı bir güzel arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.